Herkese selam. İşkembe. Evet, o gördüğünüz işkembe. Onu sirkeli suda beklettik. Anam geldi, işkembe çorbası yapıyor. Doğruyor işkembeleri. Tarifi birazdan geliyor. Tereyağı koyuyoruz. İşkembeden nefret ederim. Hiç yemedim. Hayatımda ağzıma sürmedim. Ama yaptım. Yani pişirmesini ben yaptım. Annem yıkadı, temizledi. Sirkeli suda bekletti. Ondan sonra kaynattık bir tur, döktük. O kaynama suyunu koyuyorlarmış şeyine. İçine de ben koymadım kokar diye. Normal su koydum. Tereyağı, unu kavurduktan sonra sıcak suyu ekliyorum. Sıcak su güzelce kaynarken, kaynadıktan sonra doğradığımız, ince ince doğradığımız işkembeleri koyacağım. Sos hazırlayacağım bunlardan. Limon, sarımsak, sirkeden. Bu kaynayınca tuzunu ekliyorum. Unlu tereyağlı su kaynadı. Tuzunu ekledikten sonra bir tur karıştırıyorum. İyice kaynarken işkembeleri doğranmış, temizlenmiş, yıkanmış, haşlanmış, pişmiş sayılır yani. Pişmiş bir şey bu aslında. Tatlandıracağız yani. Çorba şekline vereceğiz. Onu da içine atıyoruz. Öyle o bir tur kaynıyor. O kaynarken o sırada ben sosunu hazırlıyorum. Terbiyesi mi derler, terbiyesizi mi derler bilmiyorum ama bunu çok dikkatli, iyi karıştırıp çok yavaş eklemek lazım. Yoksa kesiliyor. O yüzden çok fazla karıştırdım, çok fazla çırptım terbiyesini. Ben kısa kısa gösterdiğime bakmayın. Evet, bir yumurta sarısı koyacağım. Yumurta sarısı koyduktan sonra bir su bardağı yoğurt koyuyorum. Bir su bardağı yoğurdu koyduktan sonra önce bu ikisini bir güzelce çırpıyorum. Bayağı bir çırptım yani. Çırp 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 yapıyoruz. Hiçbir öz şey kalmıyor. Sarımsak rendeledim. Onu koyuyorum. Evet. Onu da iyice yediriyoruz. Sirke, limon suyu, yarım limon suyunu koyduk. Onu da böyle karıştırıyoruz. İyice birbirine geçiyor. En son bir yemek kaşığı sirke. Sirkeyi de ekledikten sonra, bu arada yağmur yağıyor şıkır şıkır, balkonda konuşuyorum ben.
Evet, kaynayan, fokurdayan işkembelerin üstüne azıcık işkembenin suyundan alıp onu ılıştıra ılıştıra, çok böyle damla damla ılıştıra ılıştıra iyice karıştırıyorum ve çok yavaş bir şekilde ekleyeceğim. Alt fokur fokur kaynarken üstten yavaş yavaş o çırptığımız terbiyesiz terbiyeyi koyacağım. Tadına bakmadım bunun. Bilmiyorum nasıl bir şey. Ama herkes çok beğendi. Yiyenler beğendi yani. Görüntüsü de iyi dediler. Bilmiyorum tadını. Ben sevmiyorum. Hayatımda yemem bunu yani. Hiç yemediğim bir şeylerden bilmiyorum. Yiyen vardır kesin de. Keşke yiyebilsek. Ama yiyemiyorum işte. Midem kaldırmıyor. Çok yavaş bir şekilde bu sosu koyduktan sonra karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Hiç bırakmıyoruz. İyice fokurtutuyoruz. İyice bu kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Kepçeye geçtim bu arada. İyice kaynatıyoruz. Başında bekledim vallahi kesilmesin diye. Kesilmedi çok şükür. Evet, çok güzel kaynıyor. O işkembenin ıslattığınız, kaynattığınız sirkeli suyundan da koyuyorlarmış içine de, ben asla onu koymam yani. Hiç gerek yok. Tereyağlı, biberli bir sos hazırladık. Tabağımıza şimdi alıyoruz. Çorbamızı aldık. Ayrıca bir sirke, sarımsak ve limon sosu yaptım. İsteyenler, ekstra isteyenler tabağına koysun diye. Tabağın içine onu da koyuyoruz. Daha çok sarımsaklı, daha çok limon sevenler için. Onu da koyduk ve sıcak sıcak üstüne de tereyağımızın sosundan eklerken tabağımızın kenarına döküyoruz. Sakın böyle dökmeyin siz. Ben biraz beceriksizim. Evet, döküyoruz ve görüntü bu.
We about to turn it up.
За рулем суетолог.